Herkese merhaba. Eğer sorularınız varsa dinlerim. E, elimden geldiğince de eğer biliyorsam yanıtlamaya çalışırım demiştim. Mete Bey'den, Mete On Bey veya Ön Bey bilemiyorum, İngilizce karakterlerden kaynaklanan bir sıkıntı olabilir. Çoklu bir soru gelmiş, onu yanıtlamaya çalışayım. Mete Bey demiş ki G üç, A K kırk yedi ve A K yetmiş dört türü, yani Rus yapımı silahlara karşı etkili bir piyade tüfeği miydi diye. Buna birazcık geçmişe dönerek bakmak lazım. Kıbrıs Barış Harekatı dönemindeki ambargolar dolayısıyla G üç, Amerikan silahlarına konan ambargolar dolayısıyla G üç tercih edilmiş. Alman menşeli bir silah. Atış kudreti çok yüksek, yedi altmış iki elli bir NATO standartlarında bir silah. Bence herkesin görüşü farklı olabilir. Çok iyi bir silah. Çok çok iyi bir silah. A K kırk yedi ve A K yetmiş dörde karşı da kesin üstün bir silah. Ama herkesin bakışı farklı olabilir. Bazı eksik yönleri de var, mutlaka var. Özellikle ağırlığı ve taşıma kolaylığının olmaması ciddi bir sorun. Ancak G üçün çok iyi bir silah olduğunu ve çok kudretli bir silah olduğunu düşünüyorum. Rusya bitti mi? Daha doğrusu Ukrayna-Rusya savaşında Batı dünyası başta Amerika olmak üzere Ukrayna'yı yem olarak kullandı ve Rusya'yı bitirdi mi diye bir soru sormuş yine Mete Bey. Buna yanıt vermek çok kolay değil. Ancak Rusların ciddi zarar gördüğünü herkes görüyor. Tabii Rusya yavaş ancak sürekli kazanımlar da elde ediyor. Yeni dönemde Amerika'nın Rus, özür dilerim Ukrayna'ya yardımları nasıl olacak, nasıl gelişecek bunu tam bilmiyoruz. Ancak bu savaş Rusya'ya çok çok büyük bir zarar verdi diye düşünüyorum. Bir tim kaç kişi olmalı profesyonel hayatta demiş. Soruyu tam olarak anladığımı söyleyemem ama tim dediğimiz şey genelde iki veya üç kişiden başlayıp otuz kişiye kadar falan gelen sayılar. Bir üst teğmen rütbesinde yetişmiş bir komando subayının emrindeki bir timin de yirmi altı yirmi yedi kişi olmasının uygun olduğunu düşünüyorum. Daha fazla olursa farklı sıkıntılar doğabiliyor. Sun Tzu'nun çok abartılı olduğunu düşünüyorum demiş. Ben de öyle düşünüyorum. Birkaç kez okudum. Farklı versiyonlarını okudum. Yani hem Türkçe'de birkaç versiyonunu okudum, hem İngilizce'de birkaç versiyonunu okudum. Ancak çok fazla anlamadım Sun Tzu'nun Savaş Üzerine kitabının. Çok çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa yine beklerim. Görüşmek dileğiyle.